Bademler tiyatrosuz olmaz, iç içedir. Tiyatro artı Bademler.
Bizim bir nevi bir ibadethanemiz gibi bir hal, bir durum söz konusu.
Gündüzleri herkes o malum işinde gücünde. Ama akşam da oldu mu tiyatroda sahnede buluşmak için herkes can atıyor.
O kadar hoş ki. Koca koca kızları var misal büyümüş 15-20. Kadın giriyor gene ve güzel oynuyor.